Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle bir tiple karşınıza çıktım. Biraz düştü. Arkadaşlar önce kısa bir şey anlatacağım. Dünkü videolarımı bugün paylaşmak zorunda kaldım. Dün paylaşamam, aşırı işim var. Neyse başlayalım. Arkadaşlar dün çikolata mısır yapmayı denemiştim. Olmadı. Biz kahve dünyasından aldık. Şimdi göstereyim bakın size. Arkadaşlar bu çikolatalı mısırımız. Nasıl kombinim? Arkadaşlar bunda altı neşe dondurmaydık. Anam da bana yardım etti sağ olsun. Bir o bir ben, bir o bir ben, bir o bir ben yedik. Bunu da aldık. Altı kahve alanda bir kahve de bedava oluyor. Sen de düşme. Bundan sonra benim adım Arap üçgen, Arap üçgen. Arkadaşlar bu nasıl bu arada? Güzel değil mi? Ben çok sevdim bunu. Seneye de vak vak alıyorum. Bu Bay Bilgin. Çikolata. Arkadaşlar şimdi sizden bir şey isteyeceğim. Sessiz olun. ASMR yapacağım. Sadece bunu dinleyin. Sadece bunun sesi çıkacak. 1, 2, 3. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Çoğu videomu kendim çekiyorum. Bazılarını annem yardım ediyor ama çoğunu kendim çekiyorum. Abone olun. Arkadaşlar büyük ana geldik. Şimdi deneyeceğim. Nasıl? Şimdi arkadaşlar sonra. Tadım yok arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.